Sallayınca Allah Teala şöyle bir sallayınca var ya, o teknik terimler falan unutuluyor. Yani kaçacak yer arıyorsunuz.
Evet, ben yaşadım aşırı.
Yani yaşadığımız olay, o geçmişiniz, profesör olsanız çizdiğiniz, yazdığınız şeyler her şey unutuluyor. O zaman elinizi duaya açıyorsunuz. Başka bir şey yok.
Allah diyoruz yani.
Evet. Yani yaptığınız tek şey bu. Boş alanı bulup kaçıyorsunuz.
Doğru.
Bu nedenle hani var olan bir yer, gerçekten Ümraniye'de havuzumuz, olimpik havuz olmasa da yarı olimpik havuz var yakın ya bir yerde. Olmasaydı böyle bir şeyin olmasını tabii ki biz de cani gönülden isterdik.
Allah'la aramıza kimseyi sokmuyoruz kardeşim.
Gerçekten hani bu yerin daha şu an hali hazırda bir spor kulübü olarak da kullanıldığını biliyorum. Onun üzerinde bir biraz önce de mesela yine maddelerden bir tanesiydi spora teşvik için bir nakdi yardım yaparken, yani bu tür yerlerin böyle gerçekten deprem ve özel günler için ayrılması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
O nedenle uzun uzadıya konuşmaya gerek yok.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Bu maddeye red vereceğiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. AK Parti grubu adına grup başkanımız buyurun.